Bir canlı yayından daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni şantiyemize geldim. Geçtiğimiz hafta kendi dairemle ilgili işlerim vardı. Bunları yaptığım için bu bloğa gelemedim. Bu projemize pek uğrayamadım. Haliyle sizlere şu dış kanatlardaki arkadaşlar ölçü almayı ve bir alt kata şakül atmayı gösterecektim. Şöyle izah edeyim. Şu dış kanatlarımızda arkadaşlar betonun nihai yeri, bitiş yeri burası olacak. Bir alt katta da arkadaşlar zaten görülüyor şu an. Şunlar buna arkadaşlar aynı hizada olacak. Yani buradan şakül atıldı. Tabii ben bu aşamaları sizlere gösteremedim, edemedim. Kısmet olursa bir üst tabliyede bunu sizlere göstereceğim. Pazar günü de taşınıyorum. Bu hafta da yine ufak tefek işlerim olacak. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Burada arkadaşlar kolonları dökmedik. Zaten görüyorsunuz. Bu şekilde hazırlanan arkadaşlar kalıplara tulum kalıp, tulum beton böyle söyleniyor. Yani duyduğunuz zaman dışarıda kalıbı tulum mu yapıyorsunuz, betonu tulum mu dökeceksiniz diye bir şey duyduğunuzda arkadaşlar aklınıza tamamen bu gelsin. Benim Yalova'da çalıştığım şantiyede ve aynı şekilde alt katlarda arkadaşlar biz ilk başta kolon ve perdelerimizi döküyorduk. Daha sonra tabliye betonunu döküyorduk. Artık normal katlarımıza geldik. Daire katlarımıza geldik. Burada artık tulum dökeceğiz arkadaşlar betonları. Kanalımda daha önce bunun videoları var. Demirciler burada arkadaşlar kolonları hazırlayacak. Hepsini yuvalarına oturtacak. Kolon demir imalatı bittikten sonra direkt arkadaşlar döşemede yastık kirişler, nervür kirişler, döşeme demirleri olmak üzere hepsi tamamlanacak. Bunun ne gibi bir avantajı vardır? Arkadaşlar betonun her zaman yekpare olması bir tık daha iyidir. Çünkü yekpare demek bir bütün demek. Arada soğuk derziniz oluşmaz hiçbir şekilde. Kolonları, perdeleri farklı dökersiniz. Daha sonra üzerine döşeme betonu dökersiniz. Bu ikisinin kaynaşması arkadaşlar tulum dökmeye göre biraz daha zayıf olabilir. Tabii bununla ilgili ben sizlere kesin bir şey söylemiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar her zaman yekpare, bütün, tek parça biraz daha iyidir, sağlamdır. Bu şekilde bir görüşüm var. Diğer türlü yine bilmeyen arkadaşlar için burada bizim arkadaşlar şaftlarımız var, bacalarımız var. Bunların etrafına arkadaşlar duvarlar örülüyor. Bunların içinden pis su boruları inecek. Klozetin, lavaboların. Daha sonra bizim burada arkadaşlar mutfaklarda bacalarımız var. Yani aspiratör için bacalarımız var. Havalandırma bacaları var. Aynı şekilde burası yine asansör boşluğunun geldiği yer. Merdivenlerimiz yapılıyor. Kat yüksekliği yine 3 metreye indi.
Bir alt katta 4 metreydi. 3 metreye indi. Bu şekilde yine döner merdivenimizi tamamlıyoruz. İskeleti, kalıbı hazırlanıyor. Şu an son aşamadayız. Bundan sonra arkadaşlar demircilerimiz girecek bir veya iki gün sonra. Şu dış kanatları dediğim gibi sizlere gösteremedim ama bir üst katta kısmet olursa bunları sizlere anlatacağım, göstereceğim. Şunlar ne diyecekleriniz olabilir. Dış cephede arkadaşlar bir aydınlatma çalışması yapacağız. Bakın bir tane burada var. İki, bir tane de şurada var. Binayı parçaya böldük. Zaten binanın arkadaşlar merkezi, ortası burası. Tam şu aydınlatmanın geldiği yere. Burada bir kompozitten veya ahşap malzemeden artık hangisi olursa zamanı gelince bakacağız. Daha çok var o işlere. Burada bir arkadaşlar gizli ışık çalışması yapacağız. O yüzden böyle bir bölme yaptık. Buradan itibaren, şuradan itibaren arkadaşlar 2 metrelik konsolumuz var. Burası tamamen böyle bizim balkonumuz olacak. Geniş bir balkonu var. Videoyu daha da fazla uzatmayalım. Bu canlı yayınımız bu kadar olsun. Kalıp şu an tamamlanmış. Tek merdivenler yapılıyor. Tertemiz bir kalıp. Bunun üzerine bir veya iki gün sonra demirciler gelecek. Yine arkadaşlar başka videolarda görüşeceğiz. Büyük ihtimal salı ya da çarşamba mutfak tezgahım gelecek. Mutfak tezgahı ile ilgili evye satın almasından tutun, pazarlıklardan tutun, mutfak tezgah ölçüsünden tutun. Yaklaşık bir aylık bir video var. Bunların hepsini stokladım. Kısmet olursa arkadaşlar mutfak tezgahımın montajı yapılırken onun da videosunu çekeceğim. Onun hemen peşine tezgah arası için 60'a 120 granit alacağım Allah izin verirse. Onun da montajını sizlere göstereceğim. Pazar günü taşınıyorum. Ev taşıması etmesi de bayağı bir zor. Bu süreçte de arkadaşlar maddi olarak gerçekten bayağı bir içeri girdik. Allah ev alacaklara da şimdiden yardım etsin. Dolar kuru da yine aynı şekilde artıyor. Faizlerin ineceğini pek düşünmüyorum. Evlerini alanlar şanslılar. Bundan sonra ev alacaklar, daire alacaklara gerçekten Allah yardım etsin. Yorumlara bakalım kapatmadan önce. Duran Meşe, iyi çalışmalar, kolay gelsin. Teşekkürler. Selamun aleyküm şefim, kolay gelsin. Merim Melih Kerem Ülger. Hepinize arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanalımız da büyüyor yavaş yavaş. 10.000 arkadaşlar çok az kaldı. Sanırım bir ay, bir buçuk ay içinde herhalde 10.000 abonemize ulaşacağız. Hepinizden Allah razı olsun. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yavaş yavaş da şöyle deniz manzaralı arkadaşlar dairelerin katları ortaya çıkmaya başladı. Burası 10 katlı bir bina arkadaşlar. Şurada gördüğünüz tepe, şu binaları geçeceğiz yükseklik olarak. Bunun da dilekçesi verildi. Burada bir arkadaşlar aydınlatma direkleri var. Üzerinden enerji kabloları geçiyor. Bu da buradan kısmet olursa alınacak. Devamlı müracaat ettik. Artık buradan demir vesaire alamayacağız. Yan taraflardan alacağız. Bu artık direklerin kaldırılmasını bekliyoruz. Şöyle bir manzarayla videoyu sonlandırayım, kapatayım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.